Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün işte geldik. Dedik önce bir analiz edelim. Peki bunu nasıl analiz edeceğiz arkadaşlar? Altın aramanın püf noktalarından biri nelerdir? İnşallah sizin için buluruz. Arkadaşlar şu çubuğumuzla ucundan mıknatıs var. Şu çubuğumuzla tespit etmeye çalışacağız. Önce demir tozunu bulacağız arkadaşlar. Önce demir tozunu bulursak altınımızı da buluruz arkadaşlar. Şu taşın etrafına geldik. Şöyle bir karıştırıyoruz. Arkadaşlar demir tozunu görüyor musunuz? Önce demir tozunu bulmak lazım arkadaşlar. Netleşiyor mu? Görüyor musunuz arkadaşlar demir tozunu? Evet. <clears throat> Şimdi ara ara sizler için çekeceğim arkadaşlar. Çünkü aparatım yanımda yok. Bayağı yoğun bir demir tozu bulduk burada. Şöyle görüyorsanız. Şöyle netleştirmeye çalışayım sizler için. Ya da benim mi gözlerim görmüyor arkadaş ya? Evet. Yoğun bir demir tozumuz var arkadaşlar. Ve bu taşın etrafını kazacağız. Bakacağız arkadaşlar. Ara ara şey yapacağız. Çünkü aparatımız olmadığı için. Şöyle bir dereye geldik. <clears throat> Bugün değişik bir şey deneyeceğim. Daha başlangıçtayım. Yeni bu işe başladım arkadaşlar. Şurada arabamın paspası var. <laughs> Onunla deneyeceğim. Öncelikle. Bakacağız, göreceğiz arkadaşlar. İnşallah bir şey buluruz. Kimsenin yüzünü kara çıkartmayız. Videomu durduruyorum arkadaşlar. Şimdi devamını getireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde doldurduk eleğimizi. Ondan sonra ne yapıyoruz? Su atıyoruz. Tabi içinde güzel değerli taşlar da olabilir. O yüzden değerli taşlarımızı da şu şekilde şuraya topluyoruz. Ondan sonra içine bakacağız arkadaşlar. Helkemizi doldurduktan sonra panlamaya başlayacağız arkadaşlar. Çok büyük taşları şu şekilde ayıracağız. Şöyle elimi bir kurutayım. Sağ elimle yapayım. Bakın arkadaşlar. Şu şekilde yaptıkça altı boş olduğu için ufak Evet. Bakın. Helkemizin içinde su var. Tabii ki. Bu şekilde aşağı iniyorlar. Bakalım. Baya güzelmiş. Az önce çok güzel bir taş buldum. Şu şekilde. Bir tane daha vardı sanki. Attım buraya. Herhalde içinde mi kaldı? Bunu göstermek için bırakmıştım. Buldum. Şu taşın güzelliğine bakar mısınız? Yani süs olarak kullanabilirsiniz. Şu şey, şuna bakın. Evet, çok güzel. <clears throat> Bunu da ayırıyoruz. Baya bir kazdık arkadaşlar. Hala da aşağı doğru gidiyorum. Helkemi doldurana kadar kazacağım. Sadece oraya kazacağım arkadaşlar. Videoyu durduruyorum arkadaşlar. Tekrardan. Ara ara video uzun sürmesin sizler için. O yüzden durdurup tekrardan başlayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Biraz panlama yaptık. Şimdi bakıyoruz. Telefonumuzu zoomladık. Evet, demir tozunu görüyor musunuz arkadaşlar? Yoğun bir şekilde demir tozu var içinde. Daha altına rastlamadık şu an. Helkemiz daha dolu. Ufak tefek parçalardan şüpheleniyor ama olabilir mi? Şu parçaya bakalım. Evet, telefonumuzu son zoom. Şöyle bakalım. Yok. Şu an herhangi bir şeye rastlamadık arkadaşlar. Devam edeceğiz sizler için. Vuruyoruz sigaranın gözüne. Suyumuz yanımızda. Büyük bir ihtimal akşama kadar buradayım arkadaşlar. İnşallah bir şeyler buluruz. Desteğinizi bekliyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Sizler için daha da videolar paylaşacağım. Kendimi geliştirdikçe belki de sizin sayenizde, sizin yorumlarınızla da kendimi geliştiririm. Sizin yardımlarınızla, bana tavsiyelerde bulunursanız sevinirim arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi videomu tekrardan durduruyoruz ve devam ediyoruz arkadaşlar. Sizin fazla zamanınızı almayayım arkadaşlar. Arkadaşlar sağ alt köşeden abone olursanız ve yorum yazarsanız, beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Yeni başladım bu derelerde altın aramaya. O yüzden desteğinizi bekliyorum. Fikirlerinizi bekliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Arada bir şu şekilde suyun içine çalkalıyoruz. Altın varsa aşağı insin. Ve biraz kumu götürdükten sonra tekrardan aşağı indiriyoruz. Şöyle sallıyoruz. Yukarı doğru giden altın parçacığı varsa kendini bıraksın diye. Zaten görüyorsunuz zar zor kum bilene giriyor. Oo, bunlar ne? Sinekler, böcekler, her şey var burada. Evet arkadaşlar, şöyle suya batırıyoruz. Orta kısmına indiriyoruz. Evet arkadaşlar. İnşallah bir parça çıkar. Bu yolda yeniyiz. Hobi amaçlı yapıyoruz arkadaşlar zaten. Bugün pazar. Dedik pazar günümüzü de böyle değerlendirelim. Demir tozlarını görüyor musunuz arkadaşlar? Yani demir tozu yoğun olarak var. Şurada bir parça gördüm. Bana böyle geldi. Şu doğaya bakar mısınız arkadaşlar? Ne güzel. Küçükken helikopter dediğimiz. Evet, bu şekilde ufak ufak. Acele etmeden arkadaşlar. Bu işler aceleye gelmez. Ben hemen elime bir pan alayım, altın bulayım demeyeceksiniz. Bu hobi amaçlı. Güzel. Doğaya giriyoruz. Kendimize böyle temiz hava alıyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi Suyu biraz boşaltalım. Bakacağız. Şöyle ufak ufak acele etmeden arkadaşlar. Sanırım bunda da yok arkadaşlar. Şöyle bir tekrardan yapalım. Şöyle hafif dalgalandıra dalgalandıra yapıyoruz. Bir bakalım. Yok. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Şu an boş demir tozumuz ama yoğun. Görüyorsunuz. Demir tozumuzu görüyor musunuz arkadaşlar? Yoğun bir demir tozumuz var. Daha helkemizde bayağı bir kumumuz var arkadaşlar. Videoyu durduruyorum arkadaşlar. Tekrardan sonuna doğru bir şey bulursam tekrardan şey yapacağım arkadaşlar. Paylaşacağım size. Evet arkadaşlar. Panımızın içine bakıyoruz. Yoğun bir demir tozu var diyoruz. Demir tozu olarak adlandırıyoruz. Peki demir tozuysa bizim cihazımız neden buna ötmüyor? Şu an açık. Gördüğünüz gibi ışığı bakalım. Göstereyim size. Bakın. Evet. Buna neden ötmüyor? Madem demir tozuysa buna neden ötmüyor arkadaşlar? Evde dağdan getirdim numunede. Kırmızı toprakta ötüyor. Ama bunda ötmüyor. Bu derede olan bir şey. Ve makinemiz ötmüyor buna. Peki. Şöyle yaklaştırayım. Herhangi bir şey göremedik içinde. Demir tozuna da ötmüyor arkadaşlar. Şöyle netleştireyim.
Evet arkadaşlar, sonunda sarıyı bulduk. Evet, gördüğünüz süper arkadaşlar. Bayağı bir parça çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bence harika arkadaşlar. İlk defa buluyorum. Evet, ilk defa buluyorum arkadaşlar. Bu ikinci gidişimdi. Daha önceden sadece yer tespiti amaçlı gitmiştim. Bu sefer de gittim aynı dereye. Ve bayağı güzel altın bulduk arkadaşlar. Evet, gerçekten süper. Süper arkadaşlar. Vallahi çok heyecanlanıyorum şu an. Artık bu dereler benim artık. Bu derelerde ben dolaşacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz sağ alt köşeden abone ol kısmına tıklayıp abone olursanız sevinirim.